İsrail'in bombalarından geriye kalan enkazın ortasında evlendiler. Yaşanan acıları bir an olsun unutup dünya evine girdiler.
نحتفل من خلال
Dün bir imha, ölüm ve yıkım savaşı altındaydık. Bugünse Filistin halkımız bu kitlesel düğünle, mutlulukla kutlama yapıyor.
İsrail soykırımının gölgesindeki Gazze'de uzun aradan sonra gülümseten görüntüler kayda geçti. 54 Filistinli çift Han Yunus'ta düzenlenen toplu nikah töreniyle evlendi. Adeta insan seline uğrayan törende müzik ve dans gösterileri gün boyu sürdü. Birer birer sahneye çıkarak evet diyen 54 Filistinli çift unutulmaz bir düğünle dünya evine girdi.
Savaş, ölümler, birçok sevdiklerimizi ve komşularımızı kaybetmemiz ve evlerimizin yıkılmasının ardından Tanrı'nın bu çocukları mutlu kıldığı bugün de gerçekten çok mutlu ve sevinçliyiz.
Etkinliği organize eden Filistin Halk Kurtuluş Cephesi lideri Mahir Meser de İsrail'e anlamlı bir mesaj gönderdi.
قتلة والمجرمين سواء في تركيا أو سموتريتش أو نتنياهو، أن شعبنا الفلسطيني مقبل على الحياة، متمسك بالحياة، عاشق للحياة، وأنه سيستمر في نضاله وكفاحه من خلال هذا العرس الجماعي وكل أشكال الحياة لنستمر.
İster Netanyahu, ister Ben Gvir, isterse de Smotrich olsun, katillere ve suçlulara net bir mesajımız var. Bu enkaz, yıkım ve ölümün ortasında bile Filistin halkı hayata sarılmaya devam edecek.